Şimdi şöyle kırmızı bir şey indirdik ama Trakya mı dolapçı mı bilmiyorum. Bakacağız. Hemen burada. Gel. Gel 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 gel. Bakın şurada tam ortada. Gel gel. Yavaş yavaş indirdik. Az önce geçti buradan. İnşallah dolapçıdır. Gel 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 gel. Aç. Gel gel. Gel oğlum gel gel. O kalktı. Kuyrukları beyaz. Ulan buraya kadar geldin, oraya niye gidiyorsun? Geri zekalı kuş. Gel gel gel. Gitti karşıya kondu. Durdurayım şunu. Evet beyler geldi. Bakın buradan. Gel gel. Kosova'ya benziyor bu ya. Gel. O kesin ya susadı. Kosova bu ya. Gel. Şunu hemen şöyle almamız lazım da. O su. Su diye kuş. Ay senin ben kuşlar var ya. O susamış. Gel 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 gel. Bakın benim salaklar kalkıyor. Yemi verdik ya çok. Geri zekalara bunlara. Gel gel gel. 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 Gel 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 gel. Hayvan çok susamış. Kosova bu ya. Bunu hemen şeyle alacağız zaten. Ben şöyle gene şunu hazırlayayım da. Bizim kuşlar pislik yapmadan. Bakın orada. Gel gel gel. Gel gel. Şu suluğa yanaştığı zaman hemen kepçeleyeceğim onu. Bakın burada geliyor. Kafaya eğsin. Aldım beyler. Aldık kuşu. Sen gel bakayım buraya. Sen git. Sen çık. Evet beyler aldık kuşu aldık. Şimdi sen şöyle bir gel. Bunu çıkardık. Şimdi takalım yerine. Aynen. Şöyle bir koyalım şunu şuraya. Çok susamış. Belli. Bu Kosova zaten belli. Bu da bize hayırlı olsun.